Elektrik dağıtım firması yetkilileri tarafından yapılan yazılı açıklamayla bazı bölgelerde planlı olarak elektrik kesintisi uygulanacağı bildirildi. Buna göre 6 Haziran Salı günü Bolu merkezde saat 9 ile 15 arasında Çıkınlar Mahallesi'nde, 7 Haziran Çarşamba günü Bolu merkezde saat 9 ile 12 arasında Tepecik Mahallesi'nde, 10 Haziran Cumartesi günü Bolu merkezde saat 10 ile 14 arasında Çaygökpınar Yaylası, Ovadüzü Yaylası, Vakıf Geçitveren Yaylası, Çıkınlar Yaylası, Demirciler Yaylası, Aşağı Soku Yaylası, Aladağ İzcilik, Çamyayla Yaylası, Karacasu Yaylası, Şerif Yüksel Yaylası, Sultanbey Yaylası, Büyükberk Yaylası, Küçükberk Yaylaları, Seben Kızık Yaylası, Kuzgölcük Yaylası, Taşlı Yayla, Kozyaka Yaylası, Korucuk Yaylası, Değirmenkaya Yaylası, Nimetli Yaylası, Akçakirse Yaylası, Solaklar Yaylası, Nimetli Yaylalarında 11 Haziran Pazar günü Bolu merkezde saat 9 ile 12.30 arasında Aşağı Soku Mahallesi Sanayi Sitesi'nde elektrik kesintisi uygulanacak.